Bilmeyenlere duyursunlar. Bu dünyanın sonu var. Bak sakallar ağardı. Kafa kel oldu. Hacı abi gidiyoruz. Yolcuyuz. Azrail gönderdi habercileri ya. Geçen bir sallandık burada mübarek. Allah dünyayı sallıyor ya. Allah dünyayı sallar demek ha. Esenleri, esenleri sallar mı? Oo, esenleri. Tokyo oynar. Aman ya Rabbi, ben depreme hiç böyle yakalanmamıştım. Yani böyle sessiz yakalanmamıştım yani. Yakalandım da sessizdi. Tık tık böyle şey, sallar gibi, sancak sallar gibi de bu sesliydi. Elhamdülillah Kur'an başındaydık. Yani Yasin beşinci sayfaya okuyorduk. Talebemiz vardı. beşinci sayfa bitti. Dedim Muhammed, dedim kaç. Deprem oluyor. Kaçmak sünnettir arkadaşlar. Ha, sünnettir yani. Şimdi deprem olsa kaçacağız. Burada bekleme olmaz yani. Sünnetullah'tır. Ama kaçmak niye kaçmak? Ölümden kaçmak değil. Bir kaderden diğer kadere kaçıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz yirmi iki tane ne yaptı? Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Hicret ne? Kaçma demek. Ama niye hicret etti? Mekke'yi fethetmek için hicret etti yani. Onun için de biz aciziz ya Rabbi. Biz onu binayı kaldıramayız. Var mı şimdi kaldırıp binayı? Varsa ben kaçmayayım o zaman yani. Kaldıramayız binayı biz. Aciziz. Hemen dışarı çıktık. Mübarekler dışarı çıktı. Dışarıda yirmi katlı bina var. Burada beş katlı bina var gerçekten. Ölen yine orada ölür, ayrı mesele de. Ölüm geldiği zaman deprem insanı öldürmez. Bunu bilelim. Silah insanı öldürmez. Mermi insanı öldürmez. Bıçak insanı öldürmez. Eceliniz geldiyse ölürsünüz. Vallahi ölürsünüz. Ecel geldi mi ölürsünüz. Benim bir arkadaşım anlattı, Hoca Efendi kendisi. Hocam babamla yemek yedik diyor Sivas'ta diyor. Dedi oğlum çay yapın, çay içelim dedi. Tamam diyor.